Burası Ekolojik Yaşam Merkezi. Burada birçok eğitim çalışmalarımız olmakla birlikte iki bin yirmi yılında başladığımız Az Atık Çok Kahve projemizin topladığımız çay ve kahve posalarını burada soğuk kompost yöntemiyle komposta çeviriyoruz. Özellikle Karakolhane Caddesi bölgesindeki kafelerin çay ve kahve posalarını, atıklarını topluyoruz. Çöpe gitmesin diye buraya getiriyoruz. Burada soğuk komposta komposta dönüştürüyoruz. Daha sonra Park Bahçeler Müdürlüğümüz de bu kompostu alıp Moda Bostanı'nda değerlendiriyor. Böylece tam bir dönüşüm sağlıyor ve oradaki çay kahve atıkları Kadıköylülere besin olarak aslında geri dönmüş oluyor. Şimdiye kadar ortalama altı buçuk ton çay kahve posası topladık.